Arkadaşlar. Bunlar benim rainbow takımlarım. Size yavruları göstereceğim. Bakın. Yavrular büyüyor. En küçük yavru şu an bu. Karnı da bayağı tok. Anne bayağı doyurmuş, bakın buralardan çıkmış artık. Bayağı şişirmiş karnını. Bunlar da onun kardeşleri. Bunlar yeme düştü. Şu yukarıdaki de yeme düşmek üzere. İkişer gün arayla hepsi yavaş yavaş yeme düşer. Ana babasını bu ay dinlendireceğim. Bir dahaki ay buradan bir tanesiyle şu arkada gördüğünüzü eşleyeceğim. O hazır. Buradan da bir tane dişiyle onu eşleyeceğim. İki tane takım yapacağım onları. Burada şov jumbo takım var. Bunlarda iş yok. Tırt. Hiçbir şey yaptıkları yok. Öylece yiyip içip yatıyorlar. Bakalım, bekliyoruz. Burada bir kanaryamız var. Çok güzel ötüyor. Burada Japonesler var. Bunlarda tüy sorunu vardı. Yavaş yavaş tüyleri çıkıyor. Kanatları falan da gelmeye başladı. Bakın çift kanat tepeli. Japones Rainbow bir de bu. Bayağı bir kaliteli bir şey yani. Aa bak bu yavru yuvadan atlamış. Daha tam kanatları oluşmamış ama bunu yeni yerine koyacağız. Bu da gri takım. Bu da çok güzel bir takım. Bakın bu dişisi. Bu erkeği. Bunların altı da yavru yumurta. Pardon, sadece yavru var. Yumurtaların hepsi çıktı. Gel bakalım buraya. Bakın bu da yuvadan atlamış. Ama ne kanatlar oluşmuş. Bakalım kanat altına bakalım. Kanat altı da daha hala yavru tüyleri var. Daha tam oluşmamış.
Bunları da yerine koyalım. Buranın en küçük yavrusu da bu. Bakın arkadaşlar, bunların hepsi yeme düşecek. Bunlar bir haftaya hepsi yeme düşer herhalde. Kaç tane yavrumuz varmış burada. Hepsi atlamaya çalışıyor. Bir tanesi atladı hatta. Şöyle alalım. Buradan alalım. Bunun rengi açık neymiş? Dişiymiş bu. Açık renk. Gri açık renk bir dişi. Çok güzel. Bunu kendime ayıracağım. Bunu kendime ayıracağım. Bakın burada bir tane mavi. Bu da dişi. Bu erkeğe benziyor biraz. Dur lan, kafanı oynatma. Tam belli değil ama bu da erkeğe benziyor. Çok güzel bir gri bu da. Burada da bir tane mavi var. Hadi bakalım. Durun lan, düşüreceksiniz. Bu da erkek. Kesin erkek. Düşürdük kuşu ya. Aa, baba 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 baba. Ya bunlarda bir sıkıntı mı var, ben anlamadım. Şimdi kanatlarının çıkmış olması gerekiyordu. Hala çıkmadı. Bu ay bunları da dinlendireceğim. Kuşlar artık bayağı bir yumurtlamaktan, bakın kanatları dökülmeye bile başlamış yani. Bu ay son. Bunlar artık hepsi dinlenmeye alınıyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son bakmadığınız bir şurada sultanlar kaldı. Bunlarda da iş yok. Hala boş boş yiyip içip geziyorlar. Ne bir yumurta ne bir yavru. Gördüğünüz gibi. Öylece bekliyorlar. Bunlara çekirdek verdim. Çekirdek çok fazla verilmiyor sultanlara. Arada bir veriyorsun yağlanmasın diye. Sürekli nijer veriyorum. Nijeri de yiyorlar. Erkek bayağı sahiplendi. Dişiyi yuvadan alıyorum. Bayağı bir bağırıp çağırıyor. Ama hala bir hareket yok. Dişi yuvaya bakıyor ama yuvaya girmiyor şu an. Hala küçük yaşı. Daha bir yaşını doldurmadı. Ondan herhalde. Ama yakındır yani. Artık bir şeyler olması gerekiyor.
Değil mi? Fıstık. Bu dişimiz. Bakın yanına kadar geliyorum ama yok. Kaçmıyor, korkmuyor. Erkek öyle değil. Kafese elini uzatıp kendini oradan oraya vuruyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kafeslerde son durum böyle. Bugün bunları biri almaya gelecek. Bakalım gelecek mi, geleceğim dedi. O yüzden şu erkekle şu dişiyi ayıracağım. Şu ikisini görsün, oradan alsın bir tane. Çünkü kendime buradan bir takım daha çıkartacağım ve şu dişiyle bu erkeğin renkleri gerçekten çok güzel. Bunlar iyi yavru verir eş olurlarsa. Tabii eş olmalarına daha en az 3 ay var. Erkek hazır gibi ama dişinin daha 2 ayı var. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Lütfen videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar. Hayırlı iftarlar.